Evet arkadaşlar, bugün sizler Brawl Stars oynayacağız. Başlayalım. Hadi açılsın. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, biz hangi adamız? Bizde tek bu var. Bizde tek bu yok. Şaka yaptım. Bizde bu var. Savaşçılara girelim. Bunlar var bizde arkadaşlar. Shelly, Nita, Colt, Barley. Şunu alalım.
Sorry, noob.
Televizyon sesi geliyordu arkadaşlar. Evet.
Televizyon sandım.
Evet, oynayalım. Gel onu Burada kötü adam var. Bu adama vuralım. Aha, burada adam var. Gel lan. Bitirdim. Arkadaşlar şu an video bitti ama Barış hala oyun istiyor.
Hadi.